Ahmet Altan cezaevinden çıktı. Yargıtay, FETÖ'ye yardım suçundan ceza alan Ahmet Altan ile Nazlı Ilıcak hakkındaki kararı bozdu. Altan'ın tahliyesine de hükmedildi. Kararın hemen ardından cezaevinden çıkan Ahmet Altan bir taksi ile Kadıköy'deki evine geçti. Yargıtay 16. Ceza Dairesi FETÖ'ye yardım suçundan 10,5 yıl hapse mahkum edilen Ahmet Altan ile 8 yıl 9 ay hapse çarptırılan Nazlı Ilıcak hakkındaki temyiz incelemesini tamamladı. Daire her iki isim hakkındaki hükmü cezaya dayanak olan suça indirim uygulanmadığı gerekçesiyle bozarken Altan'ın da tutuklulukta geçirdiği süreyi dikkate alarak tahliyesine karar verdi. Avukatı açıklama yaptı. Avukat Figen Çalıkuşu, müvekkili ile ilgili Yargıtay'ın tahliye kararı vermesinden sonra beraatle beklediklerini belirterek Ahmet Altan'ın FETÖ yapısından tek bir kişi ile bağlantısının belirlenemediğini ifade etti. Altan hakkında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin dün verdiği kararı bizzat Yargıtay'a ulaştırdığını ifade eden Çalıkuşu, böyle bir karar verilebileceğini düşünmüştüm. Müvekkilimin daha fazla mağdur olmaması için ilk elden dilekçeyle bu kararı ulaştırdım. Yargıtay 16. Ceza Dairesi'nin tahliye kararı vermesinden sonra bugün işlemlerin tamamlanacağını düşünüyorum dedi. Çalıkuşu bugün Altan'ın salıverilmesini beklediklerini ifade etti. Ahmet Altan Türkiye'nin en önemli kalemlerinden birisi. Yıllarca Taraf gazetesinin genel yayın yönetmenliğini ve başyazarlığını yaptı. Aynı zamanda yazmış olduğu romanlarla sadece Türkiye'de değil dünya çapında bir şöhrete sahip usta bir yazar. Ne Ahmet Altan'ın ne de Nazlı Ilıcak'ın terörle, teröristlerle ilgisinin, alakasının olmadığını herkes biliyor. Savcılar da biliyor, mahkemeler de biliyor. Hatta Nazlı Ilıcak özellikle Refah Partisi milletvekilliği yaptığı esnada ilk defa meclise başörtülü olarak giren Merve Kavakçı'nın yanı başında durmuştu. Diğer hiçbir milletvekili yer almazken yanı başında duran isim Nazlı Ilıcak idi. Nazlı Ilıcak'ın bugün teröre destek olması, terörle iç içe olması diye bir kavram kesinlikle kimse kafasında bunu canlandıramaz. Nazlı Ilıcak Tercüman gazetesinin sahibi idi eşiyle beraber rahmetli Kemal Ilıcak ile ve orada gazeteciliğe, yazarlığa başladı. Yıllarca Adalet Partisi ile özellikle de Süleyman Demirel ile özdeşleşmişlerdi. Daha sonradan da genellikle sağ çizgide yazılar yazan, hatta Refah Partisi'nden de biraz önce belirttiğim üzere milletvekilliği vazifesinde bulunan bir isimdi Nazlı Ilıcak. Nazlı Ilıcak hiçbir zaman hiçbir şekilde demokrasiden ve demokratik düzenden vazgeçmemiştir. Hep onu savunmuştur. Darbeci olması, darbeyi savunması akla ziyan bir yaklaşım. Aynı durumun belki de 100 katı, 1000 katı da Ahmet Altan için geçerlidir. Ahmet Altan doğru bildiklerinden vazgeçmeyen, sonuna kadar demokrasiyi, sonuna kadar insan haklarını, ezilenlerin haklarını, Müslümanların başörtüsü yüzünden çektiği zulümler için sonuna kadar destek veren bir isim. Kendisi aslında yani dine, diyanete mesafeli olan bir isim olmasına rağmen sadece Müslüman haklarını değil, aynı zamanda Alevilerin haklarını, ezilen Kürtlerin haklarını veyahut da ezilen işçilerin haklarını, birçok faili meçhul cinayetlerini kimse dile getirmezken Ahmet Altan bunu cesaretle dile getirdi. Bu insanların silahlı bir terör örgütüne üye olma suçlamasıyla hapse atılması Türkiye'nin bir utancı. Şükürler olsun ki bugün Ahmet Altan'ın salıverilmesi ve hürriyetine kavuşması Türkiye'yi bir utançtan kurtarmış oldu. Daha önceden kardeşi Profesör Doktor Mehmet Altan da hapse girip çıkmıştı. Aynı şekilde Nazlı Ilıcak da salıverilmişti. Yani şu anda gerçekten fikri olarak içeride tutulan herkesin bir an önce hürriyetine kavuşması gerektiğini bütün Türkiye'deki herkes istiyor. Dünyadaki herkesin gözü bu manada Türkiye'de. Onun için Türkiye'nin çok güzel bir şekilde, iyi bir şekilde adımlarını atıp sınavlarını en güzel şekilde vermesi gerekiyor. Zira silahla, ölmeyle, öldürmeyle, darbeyle ilgisi alakası olmayan insanların kesinlikle içeride tutulmaması gerekiyor. İçeride tutulduğu zaman hem Türkiye'de hem dünyada vicdanlar yara alıyor. Onun için bu karar Türkiye'de çok güzel bir havanın oluşmasına sebep oldu diye düşünüyorum. Ama bunu sadece hükümetin tek başına kendisinin karar aldığı düşüncesinde de değilim. İç ve dış dinamikleri göz önüne alarak Ahmet Altan kararını çabuklaştırdıklarını düşünüyorum. Zaten içeride olmuş olması Daha ziyade muhalif yazılarından dolayı eğer ilk başlardaki gibi AK Parti'ye güzel bir şekilde destek vermiş olsa, her halükarda gözü kapalı bir şekilde destek vermiş olsa Ahmet Altan'a bu kadar yüklenmezlerdi diye herkesin ortak kanaati. Mehmet Barlas, Canan Barlas ve oğlu hep beraber şu anda A Haber'de ve değişik Sabah gazetesinde hala yazılarına devam ediyorlar. Halbuki Mehmet Barlas bir dönem Zaman gazetesinde yazı da yazmıştı. Aksiyon dergisinde de yazılar yazmıştı. Fakat Mehmet Barlas herhangi bir suçlama yok. Yani olsun demiyorum, olmasın. Fakat hiçbir yazarında efendim o gazetede yazıyorsun diye Ahmet Turan Alkan'a olduğu gibi Profesör Doktor veyahut da Ali Bulaşlar'a olduğu gibi işte o gazetede yazıyorsun diye suçlanması zaten akla ziyan uygulamalardı. Biraz biraz Türkiye şu anda inşallah normalleşme sürecine girmiştir diye umut ediliyor. İnşallah bu şekilde güzel adımların atılmasını, Türkiye'nin tekrar demokrasiye, özgürlüğe ve hürriyete dönmesini herkes bekliyor. Bu arada Ahmet Altan'a tekrar geçmiş olsun diyoruz. Nazlıcak da hayatını inşallah güzel şekilde sürdürüyordur. Ona da tekrar geçmiş olsun diyoruz. Hem şu mübarek Ramazan ayında hem de şu pandemi sürecinde çok zor dönemler geçiriyor. Sadece Türkiye değil, aynı zamanda dünya. İnşallah insanlar fikirlerinden, düşüncelerinden dolayı bu şekilde içerilerde, hapislerde tabiri caizse süründürülmez. Türkiye özgür ve demokratik ülkeler nezdinde daha itibarlı bir hale gelir diye umut ediyorum. Sağlıcakla kalın aziz dostlar.